Sergen yanında Tümer var. Tümer'e doğru açıyı kaybetti. Tümer topu aldı. Sergen gol! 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 Sergen attı. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen'le Beşiktaş şampiyonluğa koşuyor.
Bayern Münih efsanesi Franz Beckenbauer'un Türk Zidane'ı olarak tanımladığı Ali Rıza Sergen Yalçın, kısaca Sergen Yalçın. Beşiktaş altyapısında yetişerek Türkiye'nin dört büyük kulübünde futbol oynamış ve sayısız başarıya imza atmış nadir isimlerinden sadece biri. Sergen Yalçın futbolculuk kariyerinde Avrupa'da futbol oynamasa da Türk futbolunun efsanelerinden biri olmayı başardı. Özel hayatındaki disiplinsiz hareketleri zaman zaman eleştirilse de teknik direktörlük kariyerinde yoluna emin adımlarla devam ediyor. Futbolculuk döneminde özel hayatına biraz dikkat etse Bayern Münih'te forma giyebilirdi.
Yani Avrupa'ya falan gitmek kolay değil öyle. Benim mesela Almanya milli maçından sonra Bayern Münih'e transferim vardı. Adamlar bir araştırmışlar. Almadılar.
Birçok Avrupa devinin radarına girmiş fakat hayatı araştırılınca transferi söz konusu olmamıştı. Futbolculuk kariyerinde sayısız başarıya imza atmıştı Sergen Yalçın. Şimdi ise aynı başarısını teknik adamlık göreviyle sergilemeyi amaçlıyor. İlk teknik adamlık deneyimini Gaziantepspor'la yaşamış, ardından sırasıyla Sivasspor, Kayserispor, Eskişehirspor, Konyaspor, Alanyaspor ve Yeni Malatyaspor'da görev almıştı. Teknik direktörlük kariyerinde birer birer tırmanan Sergen Yalçın'ın son durağı efsanesi olduğu Beşiktaş olmuştu. İmza törenini Türkiye'de bir ilk olarak binlerce kişinin doldurduğu ve tarih yazdığı İnönü'de gerçekleştirdi. Beşiktaş taraftarı onu takımın başında görmeyi çok istemişti. O, Beşiktaş'ın bir evladı olarak takımın başına geçmişti. Genç Sergen olarak başladığı futbolculuk hayatını Sergen Hoca olarak başarılı şekilde sürdürüyor. Beşiktaş'a geldiği ilk günden beri taraftarın sevgilisi olan Sergen Yalçın, henüz ilk sezonunda beklentileri karşıladı ve kısıtlı imkanlarla sezonu ilk üçte tamamladı. Şampiyonlar Ligi'nde Yunan temsilcisi P A O K'a elenmiş, ardından da iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonuna beklentilerin altında bir giriş yapmıştı. Fakat yönetim aldığı karar ile Sergen Hoca'nın arkasında durarak belki de gelecek olan güzel günlerin başlangıcını atmıştı. Beşiktaş o günden sonra adeta şaha kalktı. on üçüncü haftada Büyükşehir Belediye Erzurumspor maçıyla başlayan seride beş galibiyet bir beraberlik alan Beşiktaş on altıncı haftada liderliğe yükselmişti.
Bu yükselişte oynadığı tüm derbi maçlarını kazandı. Trabzonspor ve Fenerbahçe'yi deplasmanda, Galatasaray'ı da iç sahada devirmesini bildi. Tıpkı futbolculuk kariyerinde olduğu gibi teknik adamlık kariyerinde de derbilerde başarılı oluyordu. Efsanesi olduğu Beşiktaş ile teknik direktörlük kariyerinde yıllar sonra derbiler kazanıyordu Sergen Yalçın. Oynattığı futbol ile beklentilerin üstünde bir performans göstererek futbolculuk kariyerindeki gibi övgülerin sahibi oldu. Hem efsane futbolcu hem de başarılı teknik direktörlük kariyeri olan birkaç antrenörden biri. Futbolculuk kariyerinde özel hayatında disiplinsiz olarak bilinse de teknik adamlık kariyerinde çok farklı. Yardımcı antrenörlüklerini yapan Tamer Tuna ve Çağdaş Atan'ı Türk futboluna kazandırmış, yetmemiş Merih Demiral'ın Juventus'a gidişinde Ozan Tufan'ı da yeniden futbola tutunmasında başrolü oynamıştı. iki bin yirmi yılında Süper Lig'in zirvesinde yer almakla kalmadı, beş büyük ligde oluşan puan tablosunda da beşinci sırada yer aldı. Başarısı iki bin yirmi birde de devam ediyor. Ligde lider durumda olan Beşiktaş ile en çok gol atan takım olarak da dikkat çekiyor. Kötü gidilen günlerde takımının başında kalan Sergen Yalçın, "Sergen attı, şampiyonluk geldi" sözünün bir benzerini teknik direktörlük kariyerinde de sergilemek istiyor.
Sergen yanında Tümer var. Tümer'e doğru açıyı kaybetti. Tümer topu aldı. Sergen ve gol! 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 Sergen attı. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen attı. Şampiyonluk geldi. Sergen'le Beşiktaş şampiyonluğa koşuyor.
Yönetimin zor günde arkasında durduğu Sergen Yalçın adeta "Sergen kaldı, şampiyonluk geldi" sözünü bizlere yaşatmak için hedefiyle adından söz ettirmeyi arzuluyor.
Maçtan önce de şunu söylemiştim. Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Başka türlü zafer kazanamazsın. Oyuncularıma bunu iki günden beri sürekli yaptığımız toplantılarda özellikle bu cümleyi söylüyorum. Savaşmadan zafer kazanamazsın.